Yargı çöktüyse çökerler. Böyle bir fiili durumun olasılık dahilinde olduğundan haberdar olmamızın nedeni aslında ne Sedat Peker'di ne de dün akşam Meral Akşener'in Habertürk'te söylediği gibi, Paramount Otel'e çökülmüş olması. Çökme kavramını bize ilk öğreten bu ülkede Emniyet Müdürlüğü, Emniyet Genel Müdürlüğü, Milletvekilliği, İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı yapmış ve oğlu da AK Parti'den milletvekilliği yapmakta olan bir isim oldu, Mehmet Ağar. Öncelikle ondan duyduk, bugünün Türkiye'sinde mafya olarak adlandırılan hukuk dışı yapılanmaların insanların ya da şirketlerin tapulu mallarına, kayıtlı şirketlerine, menkul ya da gayrimenkullerine çökebileceğini. Ağar, Türkiye'nin ve belki de dünyanın sayılı güzel marinalarından biri olan Yalıkavak Marina ile ilgili kendisine yönelik iddialara, ben olmasam buraya mafya çökerdi, dedi. Mehmet Ağar'ın bu cümlesi ile Türkiye artık kişilerin malları, varlıkları, edinimleri üzerinde bir devlet garantisi olmadığını, garantinin ancak güçlü, etkili kişiler vasıtasıyla elde edilebileceğini en devlet ağızdan duymuş oldu. Gerçi Ağar oluşan tepkiler üzerine bu söylemini değiştirip, dil sürçmesi, ne getirdi işi ama laf ağızdan çıkmıştı. İlk söylenilen gerçekti. Nitekim arkasından başka çökmeler de ortaya çıktı. Bodrum'da bir güzel otele de çökmüştü birileri. Gücü yeten istediği yere çöküyordu. En güvenilir kurum olması gereken devletin verdiği tapu senedi artık karşılıksız çıkabiliyordu. Herkes gücü yettiğince bir yerlere çökebiliyordu. Ve tüm bu çökmelerin nedeni yargının çökmüş olmasıydı. Vatandaşın güç odaklarına karşı son savunma hattı olan ve gücü gücü yetene olmasın diye güvendiğimiz yargıydı aslında asıl çökmüş olan. Yargı çökünce, herkes bir yere çökebiliyordu. Peki devlet böyle bir şeye nasıl izin verebiliyordu? O kadarını bilecek noktada değilim. Ama yıllar önce iş dünyasının önemli isimlerinden biri ile artık iş dünyasında olmayan bir başka iş adamının dedikodusunu yapıyorduk. O iş adamının yanında çalışan pek çok yönetici hızla zenginleşiyordu ve çok açık biçimde iş adamını soyuyordu. İş dünyasının önemli ismine, peki bunu siz görüyorsunuz, biz görüyoruz da o iş adamı görmüyor mu? Diye sordum. Patron çalıyorsa, yöneticisi de çalar, dedi. Meseleye profesyonel bakış bu herhalde. Ona da aklım ermez. Ama bildiğim bir şey var, tatili erken kesip eve dönüyorum. Yokluğumdan istifade bizim eve de çökmesinler. Ne olur ne olmaz. Gerçekten merak etmiyor musunuz? Gerçekten merak etmiyor musunuz? TBMM'nin en önemli yetkisi yasama ise ikinci önemli yetkisi de denetimdir.
Başkanlık sistemine geçişle birlikte yasama ve denetleme yetkilerinde önemli kayıplar yaşanmış olsa da, yine de az da olsa bazı yetkileri var. Yaptırım gücü çok zorlaştırılmış olan denetim yetkisi de hala sürüyor. Önceki gün Marmara'nın hızlı yok olmasında önemli bir rolü olduğu bilim insanlarınca iddia edilen Ergene Nehri'ndeki kirliliğin araştırılması için TBMM'ye bir önerge verildi. Bırakın milletvekili falan olmayı, vatandaş olarak bile gerçekten merak edilen, merak edilmesi gereken bir meseleydi bu. Ülkenin en önemli kurumu gelecek nesiller için bunu araştıracak ve bir rapora bağlayacaktı. Ancak bu araştırma TBMM'de iktidar koalisyonunun oyları ile engellendi. Niye? Anlamak mümkün değil. Ülkenin geleceği, nesillerin geleceği ile ilgili bir çevre araştırması. Siyaset yok, suçlama yok, yaptırım yok. Karar vericiler sağlıklı karar alabilsin diye yapılacak bir araştırma. Sadece muhalefetin oluşturacağı bir komisyon da değil, tüm partilerin olacağı bir komisyon. Bu engellendi. Böyle bir meseleyi bile araştırtmayacaksanız, böyle bir çevre felaketinin nedenini bile merak etmiyorsanız Allah aşkına niye milletvekili oldunuz arkadaşlar? Kendine güvenen herkes yetkisinin artmasını ister, herkes etkisinin artmasını ister. Siz ise kendi kendinize etkinizi ve yetkinizi baltalıyorsunuz. Niye bir söyleyin. Bana değil gençlere söyleyin. Lütfen. Üçüncü doz hangi aşı olmalı? Üçüncü doz uygulaması doğru ve yerinde bir uygulama. Ama sadece ilk iki dozunu Sinovac'la olanlar için. Bir anlamda Sağlık Bakanlığı'nın, biz aslında yanlış aşıya para ödemişiz itirafı. Çünkü dördüncü faz anlamına gelen aşılama kampanyası gösterdi ki, Sinovac çok etkili olmamamın yanı sıra, etkisi kısa süreli bir aşı. Bunu en iyi sağlık çalışanları üzerinde gördük. Sinovac ile aşılanan pek çok sağlık çalışanı Covid-19'a yakalandı. O yüzden başta sağlık çalışanları olmak üzere 3. doz aşı yapılması doğru bir karar. 3. dozun yapılması gerektiğini ve ilk iki dozda bile farklı aşıların uygulanmasının daha iyi sonuç verdiğini araştırmalara dayanarak ilk yazan ve Türkiye'nin gündemine sokan kişi olarak bu yapılanı çok doğru buluyorum. Okuduğum onlarca saygın araştırma, özellikle Sinovac gibi inaktif aşılarda 3. dozu gerekli görüyor. Yine okuduklarıma dayanarak şunu da söylemeliyim. İlk iki dozunu Sinovac olduysanız 3. dozunuzu eğer mümkünse BioNTech aşısı olarak yaptırmaya çalışın. 2 doz Sinovac üzerine bir doz BioNTech aşısı çok yüksek antikor değerlerine ulaşmanızı sağlıyor. 2 dozunuzu da BioNTech olduysanız 3. dozunuzu yaptırmak için acele etmenize gerek yok. Hatta belki hiç gerek olmayacak. Bu öngörü ile dünya lideri olursa. Dünyanın içinde bulunduğu vahim durumun nedeni acaba ABD'nin ahmaklığı olabilir mi?
Bir ülke bu kadar öngörüsüz, bu kadar akıl dışı bir biçimde yönetilirse ve o ülke aynı zamanda dünyanın en güçlü ve önemli ülkesi ise o dünyadan hayır gelir mi? Bakın bu dergi kapağı ABD'nin en önemli dergilerinden birinin, Time'ın kapağı. ABD 2001'de Afganistan'ı işgal kararı aldığı zaman Time böyle bir kapakla çıkmış. Taliban'ın son günleri. Bu kapaktan günler sonra Amerikan ordusu Afganistan'ı işgal etmiş, 20 yıl boyunca ülkede kontrolü ele almaya çalışmış. Binlerce asker kaybetmiş. Yüz binlerce Afganlıyı asker veya sivil demeden soykırıma uğratmış. Yıl 2021 olmuş. ABD ülkeden çekiliyor ve ülkenin neredeyse %90'ı Taliban'ın kontrolünde. Ve ABD çekilebilmek için bile Taliban'ın hoşgörüsüne muhtaç. Bu öngörüye ve bu beceriye sahip bir ülke dünyayı yönetirse dünya da böyle bir dünya olur ancak. Ne zaman adam oluruz?